Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda parabol sorularını çözeceğiz. Aslında kısaca bir tekrar etmiş de olacağız. Tüm soru tiplerini göstermeye çalışacağız sizlere. Hadi istiyorsanız hızlı bir şekilde başlayalım. İlk sorumuz şöyle. F R'den R'ye bir fonksiyon fx a artı 2x kare eksi 2a eksi 1x artı a artı 5 parabolü. Bu bir parabol. Eksi 1 eksi 2'den geçtiğine göre a kaçtır? Burada bildiğin nokta denklemi sağlar yapacağız. X yerine eksi 1 yazınca sonuç eksi 2'dir diyeceğiz. Yazalım. A artı 2 çarpı eksi 1'in karesi 1 yazmıyorum. Eksi. Şuradaki eksi 1 ile şurası artı olacak. 2a eksi 1 artı a artı 5 eşittir eksi 2 diyeceğiz. 1a, 3a, 4a, 4a. Şurada 2, 1 çıktı 1 kaldı. 5 ekledim 6. Karşıya attım eksi 6, eksi 2 ile topladım. Eksi 8. Her iki tarafı 4'e bölerseniz a dediğiniz şey eksi 2. İkinci hatırlatacağımız şey şu. Bir parabol vermiş. Bu parabolün kolları aşağı doğru ise ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklindeki bir parabolde kolların yönüne x karenin katsayısı karar verirdi. Eğer bu a sıfırdan büyükse kollar yukarı, sıfırdan küçükse kollar aşağıydı. O zaman bunun kolları aşağıysa x karenin katsayısı yani m eksi 9 sıfırdan küçük diyeceksiniz. O zaman m küçüktür 9 diyeceksiniz. M'nin alabileceği pozitif tam sayı değerleri 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den cevabınız 45 olacaktır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Fx eşittir x kare eksi 4x eksi 5 parabolünün eksenleri kestiği noktalar nasıl bulunuyordu? Y eksenini kestiği noktayı merak ediyorsanız x'e 0 veriyorsunuz. O zaman y'yi bulursunuz, y eksenini kestiği noktayı. Y'ye 0'a eşitlerseniz x eksenini kestiği noktayı buluyordunuz. Hadi yapalım. X'e 0 verirseniz bakın buradan y ne gelecek? 5. O zaman y eksenini 5'te kesiyor. Hadi y'ye yani fx'e 0 verin. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 olsun. O zaman bunu nasıl yapıyordunuz? Çarpanlara ayırıyordunuz. X eksi 5 çarpı x artı 1 0. Demek ki x dediğin şey ya 5'tir ya da eksi 1. Eksenleri kestiği noktaları bulduk. Sadece bulmamızı istiyor. O zaman y eksenini 0'a 5 noktasında keser. X eksenini de 5'e 0 ve eksi 1'e 0 noktasında keser bu parabol. Bir sonraki soru tipine bakın. Parabolün eksenleri kestiği noktalar ABC ise alan ABC'yi soruyor. Hadi hemen eksenleri kestiği noktayı bulalım. X'e 0 verdim. O zaman y 0, 0, 2'den y 2 geldi. Yani 0'a 2 noktası ilk noktam. Sonra y'ye 0 verelim. Yani bu ifadeyi 0'a eşitleyin. Çarpanlarını ayırırsanız x eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Yani x eşittir 2 ve x eşittir 1 de ne olacak? X eksenini kesecek bu. Yani 2'ye 0 ile 1'e 0 noktası. Hadi bunları gösterelim eksenler üzerinde. Şöyle ekseni çizelim. Burası x, burası y ekseni olsun.
1'e 0 noktası şurası, 2'ye 0 noktası şurası ve neresi diyor 0'a 2 noktası da şöyle olmak üzere. İşte benim üçgenim şu. Bu üçgenin alanını soruyor. Taban ne burada? 1 birim. Yükseklik bakın burası. O da 2 birim bölü 2, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevabınız 1 birim kare olacak. Bir sonraki soruya bakalım. Tepe noktası bulma nasıl bulunuyordu? Bir parabolün tepe noktası koordinatları R, K olmak üzere R'yi ben eksi B bölü 2A ile buluyordum. K'yı da fonksiyonda R'yi yerine yazıyordum. Hadi bulalım. R'yi eksi B bölü 2A diyorsam eksi. Bunun B'si bakın ne? Eksi 8 bölü 2 çarpı A'sı da 2. Yani buradan cevabınız 2 olacak. K'yı bulmak istiyorsanız F2'yi bulmanız lazım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 eksi 8 kere 2 16 artı 11. Şu ikisi topladım 19, 16 çıktı. Cevabım 3. Yani benim tepe noktam 2'ye 3 noktası olacak. Yine parabolünün tepe noktasını vermiş bu sefer 2'ye 10. O zaman eksi b bölü 2a dediğim ifade, yani eksi burada b'nin yerinde a var, bölü 2 ile eksi 2'yi çarptım eksi 4. Neye eşitmiş bakın 2'ye. Buradan a dediğim ifade benim 8 geliyor, bu birincisi. K'yı nasıl bulacaktık? 2'yi yerine yazıyorsun. Şimdi f2'yi yazalım hadi. 2'nin karesi 4, 4 kere eksi 2 eksi 8. A'yı ne bulmuştunuz? 8. 8 kere 2 16 artı b eksi 2. F2 ifadesi 10'a eşit olacak. Şurası 16, şurası eksi 10. 16'dan 10 çıktı 6. B eşittir. O 6'yı karşıya atıyorum. Eksi 6 diye. B de 4 geldi. Benden A ile B'nin toplamını istiyor. Cevabınız 12 olacak. Bir sonraki soruda simetri ekseni ifadesini hatırlayalım. Bir parabolün simetri ekseni aslında neydi? O parabolün tepe noktasının apsisinin ekseniydi, değil mi? Yani şöyle bir tane örneğin ben size bir parabol çizeyim. Şöyle bir parabol. Bu parabolün simetri ekseni tepe noktasından geçen doğru şu. Ve x eşittir eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. Peki bu soruda x eşittir 2 doğrusu simetri ekseni diyor. Yani şuradan eksi b'si bunun bakın eksi m artı 15 bölü 2 çarpı a'sı da m. Bu neye eşitmiş o zaman? 2'ye. O zaman burada yapmanız gereken şu eksi ile eksi artıya döndü. İçler dışlar yapalım. M artı 15 dediğiniz ifade 4m olacak. O zaman 15 eşittir 3m ve m eşittir 5 geliyor. Tamam mıdır?
Şimdi birazcık şekilli sorular çözelim. Y eşittir x kare eksi 4x artı 2m eksi 1 parabolün grafiği verilmiştir. AB 2 birim. Bakın size şu uzaklığı vermiş. Şurası 2 birim. İse m kaçtır? M bu paraboldeki bir şuradaki sabit. O zaman ben bu parabol üzerinde bir nokta bulup nokta denklemi sağlar dersem m'yi bulurum. Onda nasıl bulacağım? Bakın burada ne var? Eksi 4 var. Ne bulunuyordu buradan? Simetri ekseni veya tepe noktasının apsisi. Hadi bulalım. Eksi b bölü 2a yani eksi b'si eksi 4 bölü 2'den 2. Yani bu şu anlama geliyor. Tam şu tepe noktasının apsisi şurası x eşittir 2 doğrusu. Peki bu simetri ekseni ne yapıyordu aynı zamanda? Köklerle arasını şurayı tam iki eş parçaya bölüyordu. Yani şurası da bir birim, burası da bir birim. O zaman şurası 2 ise 2'den 1 çıktı. Şu A noktası 1'e 0, şurası da 3'e 0. Artık bunlardan herhangi birini burada yerine yazıp m'yi bulabiliriz. Örneğin x yerine 1 yazınca yazalım 1 eksi 4 artı 2m eksi 1 sonuç ne çıkmalıymış? 0. O zaman şu birler gitsin. 2m 4'e eşit çıkıyor. M de 2'ye eşit çıkıyor diyoruz. Bir sonraki soruya bakalım hadi hep beraber. Şunu bir kontrol edeyim. Tamam, sıkıntımız yok. Y eşittir. Yine bir parabol vermiş. Fonksiyon grafiği verilmiştir. OL eşittir 5OK ise M kaçtır? Bakın yine diyorum ki köklerden birini bulursam yerine yazarım. M'yi bulurum ama burada ne var? OL 5OK. Yani şura OK'ya. Şuraya küçük a diyeyim. Şurası 5, 5A olacak. OK şurası A birimse OL 5A. O zaman KL'ye kaç kalıyor? Şuraya 4A kalıyor. Yine tepe noktasının apsisini bulalım. Eksi B bölü 2A'dan, daha doğrusu simetri eksenini bulalım. Eksi 6 bölü 2 çarpı A'mız burada eksi 1. Yani burası 3. Şurası bakın. Şöyle simetri eksenini kestiğiniz zaman şurası x eşittir 3 doğrusu. Ne dedik? Buraya iki eş parçaya bölecek aynı zamanda dedik. Yani şurası 4A ise şurası 2A, burası da 2A. Peki bakın burası toplamda 2A, A da 3A oldu mu? Ve o 3A da şuradaki 3'e eşit olduysa A dediğim şey benim 1 oldu. Şimdi A dediğim şey 1 olduysa şurası A1 ise o zaman şuradaki kök 1'e 0 kökü. İkinci kökü bulmama gerek yok çünkü M'yi soruyor bana. X yerine 1 yazıyorum. Eksi 1 artı 6 eksi 3m eksi 1 eşittir neymiş? Kök olduğu için 0'a. Eksi 3m'i karşıya atayım. Şurada eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 6 eksi 2 4. O zaman m dediğim şey benim 4 bölü 3 gelecektir. Tamam.
Bir sonraki soruya bakalım. Buna göre kime göre? Şuradaki şekle göre tabii ki. F x2 eksi 1 işleminin sonucu kaçtır? Bakın bu da çok tatlı bir simetri ekseni sorusu. Bu simetri ekseni muhabbetine iyice alışmanız açısından önemli bir soru. Çünkü simetri eksenine eşit uzaklıkta olan noktaların ordinatları birbirine eşitti, hatırlayın. Şimdi burada da şunu yapacağım. Bak köklerden biri eksi 1, biri x2. Şimdi benden ne istemiş? X2 eksi 1, yani şundan bir birim buradaki ifade değil mi bu? Burası x2 eksi 1. Bunun değerini istemiş. Bakın şurada da bir kökte şu simetri eksenini çizeyim ben şuraya. Şimdi bakın normalde şu kök ile şu kök buraya eşit uzaklıkta değil mi? Bundan bir birim bu tarafı istemiş. Peki buradaki kökten bir birim bu tarafta ne var? 0. Ve bunun değeri belli mi? Belli. Yani o zaman şu iki uzaklık birbirine eşit mi simetri eksenine? Eşit. O zaman eşit uzaklıktaysa simetri eksenine noktalar, onların ne dedik? Ordinatları da birbirine eşit olacak. Yani şurası da 2 birim olacaktır. Tamam. Çünkü bu direkt f0'a eşit oluyor. Anlaştık mı? Tamam. Bu ifadeden de sonra, bu sorudan da sonra yine bir düzelteyim şunu. Tamam. Tepe noktasını vermiş bize parabolün. Y eksenini 0-10 noktasında kesen y eşittir fx parabolü için. Bak f8'i soruyor. Bir de f-3 bölü f11 soruyor. Yine diyorum ki bu acaba simetri eksenlik bir soru mu? Şimdi bunun tepe noktasını veriyorsa simetri ekseni şu doğru. X eşittir 4 doğrusu. Şimdi f8 demek bundan 4 birim sağa gidiyorsun demek değil mi? 4 birim. Burası 8 birim. Peki bundan 4 birim sağa gittiğin ifadeyle bundan 4 birim sola gittiğin ifade birbirine eşit olacak o zaman. Çünkü eşit uzaklıktalar. Peki bundan 4 birim sola gittiğinde ne geliyor? 0. F0. O zaman F8 F0 eşitmiş ve onun değeri de belli. Hiç uğraşmam. O neye eşit? 10'a. F8 10. Şimdi F-3'e bakalım. Şimdi eksi 3 dediğin şey şurada bir yerde. Yani bu 4'ten kaç birim solda? 7 birim solda. O zaman bu 7 birim sağdaki ifadeye eşit. O zaman 4, 7 daha ne olacak? 11. Yani f-3 dediğiniz ifade f11'e eşit. Bu ikisi birbirine eşitse o zaman bunların birbirine oranı 1 olacak. Tamam mıdır? Ve 10'la da 1'i toplarsanız cevap 11 olacaktır. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer. Arkadaşlar unutmayın, bir parabolün, daha doğrusu neydi? Parabol neydi? İkinci derece denklemin grafiğiydi aslında. Bir parabolün En büyük veya en küçük değerin nerede aldığı soruyorsa size direkt ne diyeceksiniz? Tepe noktasında. Ha ama şöyle bir şey söyler. O parabolü belli aralıkta sınırlarsa o sınırlardaki değerlerine de bakacaksınız. Tamam. Şimdi burada herhangi bir sınırlama yok. Bu fonksiyonun alabileceği en büyük değer nerededir? Bakın kollar aşağı bir ifade. İyice alışmanız açısından. Yani şöyle bir ifade bu. En büyük değeri bakın nerede olmak zorunda? Tepe noktasında. R'yi buluyorsunuz. Eksi b bölü 2a'dan. Yani eksi b'si bunun eksi 12. 2 çarpı a'sı da eksi 2 olacak. Şu eksiyle şu eksi artıya dönse burada bir eksimiz kaldı. 12 bölü 4'ten eksi 3. Eksi 3'te en büyük değeri alacak. F eksi 3'ü soruyor yani size. F eksi 3'ü yazın yerine eksi 2, eksi 3'ün karesi 9. Eksi 12 ile eksi 3'ü çarpayım hızlıca. Artı 36 artı 3. Şurası da eksi 18. 36 ile eksi 18 18 kalır. 3 ile de toplarsan cevabın 21 olacak. Yani bu ifadenin alabileceği en büyük değer 21'miş. Bir sonraki soruya bakalım. Bak az önce söylediğim şey. Bir aralık vermiş bu sefer. Diyeceksin ki en büyük ve en küçük değerlerin toplamını soruyor ya. Zaten bu ifade kollar yukarı bir ifade değil mi? A'sı 1 olduğu için. En küçük değerini normal şartlarda nerede alır? Sen söyle. Tepe noktasında. Hemen bul ve şöyle söyle. Bunun tepe noktasını bulalım. R eşittir eksi B bölü 2A diyelim. Yani eksi B'si 8 bölü 2'den eksi 4'te alır. Bakın bu eksi 4 bu aralıkta değilse hiç buna bakmayın. O aralıkta tanımlı değildir zaten. Ha, ama bu aralıktaysa hesaplayın ve en küçük değer mutlaka odur. Ondan daha küçük bir değer zaten yoktur. F eksi 4'e bakalım şimdi hızlıca. Eksi 4'ün karesi 16 artı 8 ile eksi 4'ü çarptın. O zaman eksi 32 diye şöyle yazayım, artı 11. Şu ikisinin toplamı eksi 16, 11 daha eksi 5. Bakın bu kesinlikle ne dedik? Kollar yukarı bir ifade olduğu için en küçük değeri bu. En küçük. Şimdi en büyük değerine tanımlı olduğu aralıklara bakıyorsun. Bir eksi 6'daki değerine bak. F eksi 6'daki değerine bakalım hadi hızlıca. 36 eksi 48 artı 11. Şurası eksi 12. 11 ile de topladın. Eksi 1 olacak. Ya da neye bakarsın? F2'ye bakarsın. 4 artı 8 kere 2 16 artı 11 20 31. Bunların içinden hangisi en büyük? 31 değeri. O zaman buradaki 31 de bizim en büyük değerimiz olacaktır. Tamam mıdır? Bundan sonra hadi gelin bakalım bir problem tarzı bir soru. Kenar uzunlukları 4 eksi 4a ve a artı 5 santim olan dikdörtgenin alanı en çok kaç santimdir? Bir dikdörtgenin alanı neydi? İki kenarının çarpımı. Yani bizim alan fonksiyonumuz neye eşit? 4 eksi 4a ile a artı 5'in çarpımına eşit ki hadi çarpalım. 4a artı 4 kere 5 20 eksi 4a kare eksi 20a. Yani benim alan fonksiyonum eksi 4a kare.
Eksi 20 artı 4 de burada var. Eksi 16a bunlar da tamam, artı 20. Bana diyor ki bunun en çok kaç olabileceğini soruyor. Zaten bakın bu a kare a yani ikinci dereceden bir denklem formatında bir parabol en büyük değerini nerede alırdı? Tepe noktasında. Yani tek yapmanız gereken bunun r'sini yani eksi b bölü 2a ifadesinden eksi b'si bunun eksi 16 a'sı da eksi 4 ama 2 ile de çarpmayı unutmayayım aman eksi 8 oldu. Şimdi buradan bu ifade neye eşit olacak o zaman sadeleştirirsem 2 kalacak. Şunlar artıya döndü. Eksi 2 ve en çok kaçtır değeri sorduğu için ben neye bakacağım artık? F eksi 2'ye. Yani şurada eksi 2'yi yazıyorum. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 4 16. Şurası eksi 16. Eksi 2 ile 16'yı çarptım. Artı 32 artı 20 gelecek. Şurası 16 20 daha. Cevabımız 36 olacak. Bu dikdörtgen en çok 36 olur. Tamam. Şimdi yine aynı şekilde bir problem sorusu. MTL'ye alınan bir ürün eksi 2m kare artı 3m artı 80 TL'ye satılmaktadır. Peki buna göre bu üründen en çok kaç TL kar elde edilir? Kar dediğin şey nedir? Kar dediğin kar fonksiyonu. Kazandığın miktardan harcadığın miktar çıkartırsın değil mi? Yani gelir gider dengesi. Şimdi ben ne kadar kazanmışım? Kaça satıyorum? Eksi 2m kare artı 13m artı 80'e. Kaç para vermişim bunu alırken? Eksi m. O zaman benim kar m lira vermişim. Çıkartırsam bu benim karım olur. Düzenlersem kar fonksiyonum eksi 2m kare artı 12m artı 80 olacak. Bu en çok kaçtır? Bakın yine bir parabol denklemi. En çok kaçtır? Nerede olacak? Tepe noktasında. Hadi eksi b bölü 2a'dan bunun apsisini bulalım hızlıca. Eksi b'si 12, 2a'dan eksi 4 de burası. Yani bunlar sadeleşirse 3. 3 değerinde, m'nin 3 değerinde maksimum karı elde edeceğim. O zaman f3'e bakıyorum. Eksi 2 çarpı 3'ün karesi 9 artı 12 ile 3'ü çarptım. 36 artı 80. Şurası eksi 18. Şöyle artı 18 olacak. 80 daha 98 lira karım olurmuş benim bu fonksiyona göre. En fazla karım bu kadar olurmuş. Başka nasıl görebilirsiniz soruları? Sana fonksiyonu verir. Üzerinde alınan bir noktanın koordinatları toplamı en çok kaçtır? Hadi alalım. Mesela A'ya, bu fonksiyonun A'ya ikinci koordinatı ne olacak? Bu A'yı burada yerine yazacaksın değil mi? Yani A kare eksi 7A eksi 15. Bu fonksiyonun koordinat düzlemi üzerindeki tüm noktaları bu şekilde. Diyor ki bu noktaların hepsinin koordinatlarını topla. O zaman hepsinin koordinatları neye uyacak? A kare eksi 7a a daha eksi 6a eksi 15 formatına uyacak. Diyor ki işte bu ne zaman en az değerini alır? Yine bir parabol nerede alırdı? Tepe noktasında. Bakın kollar yukarı bunun tekrardan. Kollar yukarı zaten vermek zorunda ki en az değerini sorsun. O zaman ne yapacağız? Eksi b bölü 2a'dan eksi b'si bunun eksi 6 2 çarpı 1'den 2 yazmıyorum. 3. A 3 için bu maksimum değerini alır. Koordinatları toplamı en az kaçtır yazıyorum. Özür dilerim, minimum değerini alır. Yazıyorum 3 yerine şurada. 3'ün karesi 9 eksi 6 kere 3 18 eksi 15. Yani şurası eksi 9 olacak. Şu ikisini de toplarsan eksi 24 olacak senin aradığın cevap. Devam edelim hadi. Fx eşittir 2x kare eksi 4x artı m artı 5 parabolünün tepe noktası x ekseni üzerinde ise m kaçtır? X ekseni üzerinde. Nesi? Tepe noktası. Arkadaşlar unutmayın, çok dikkatli olun burada. Bir parabolün tepe noktası x ekseni üzerindeyse, örneğin şöyle olabilir veya şöyle olabilir. Bu o parabolün x ekseni neydi bizim? Köklerin bulunduğu yerde. Denklemini sağlayan tek kök olduğu anlamına gelirdi. 1. O zaman tek kök sağlıyorsa bu denklemi deltası 0 demekti. Tamam. Direkt bunun deltasını 0'a eşitliyorsunuz. Delta neydi? B kare eksi 4ac'ydi. Onu da hatırlatalım. B'si bunun eksi 4, karesi 16 eksi 4 çarpı A'sı 2, C'si de m artı 5. İşte bu şey 0'a eşitmiş. Şurada 16, şurası eksi 8, karşıya atın artı 8 çarpı m artı 5 diye. İsterseniz burada sadeleştirme yapın. Şuradan 2 gelsin. Sonra 5'i karşıya atın. 2 eksi 5 yani eksi 3 benim m değerim olacaktır. Tamam. Bir başka soruya bakalım. Parabolünün tepe noktası y ekseni üzerindedir. Evet, tepe noktası y ekseni üzerindeyse de neye dikkat edeceksiniz? Bunları yıldız diyorum çünkü bu soruları başka daha güzel sorularda çok daha tatlı bir şekilde kullanıyor ve sen bunu hızlıca bilirsen direkt o sorunun çözümüne giriyorsun. Bakın, bir parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse, yani o parabol şöyleyse örneğin veya şöyleyse veya böyleyse, unutmayın x'li terimi bulunmaz. Hani az buçuk öteleme biliyorsanız y eşittir x kare parabolü vardı örneğin, değil mi? Bunu artı m derseniz m birim yukarı kaydırıyordunuz. X kare artı m gibi. Eksi m derseniz m birim aşağı kaydırıyorsunuz. Yani bu y ekseni üzerinde yukarı aşağı yönlü hareket ettirmek istiyorsan sadece sabit bir sayıya ekleyip ya çıkartıyordunuz. X'li terim, yani x terimi olmuyordu. X kare oluyor ama x terimi olmuyordu. Tek yapmanız gereken o zaman neymiş? Şuradaki ifadeyi sıfıra eşitlemekmiş. A dediğin şey 2'ymiş. Tamam. Ha, bu soru devam ediyor sanırım. Tepe noktası y ekseni üzerindedir. Buna göre bu parabol üzerinde apsisi ordinatına eşit olan noktalara buluruz bundan sonra. Önce şunu bir yazalım. X kare Eksi 2 parabolü bu o zaman. Apsisi ordinatına eşit. Yani üstünde bir nokta alıyorsun. X'e x kare eksi 2 diye. Bu buna eşit olacak. Yazalım. X kare eksi 2 eşittir x'e, at buraya x'i. Eksi x eksi 2 eşittir 0. Yani şu denklemi sağlayan x değerleri apsisi ordinatına eşitmiş bu fonksiyonda. Çarpanlarına ayırırsan sen bunu x eksi 2'ye x artı 1 eşittir 0 diye. X dediğin şey ya 2'dir ya eksi 1'dir. Apsisi ordinatına eşit olan noktalar 2'ye 2 ve eksi 1'e eksi 1 olacaktır. Tamam mıdır? Evet. Hadi devam edelim şunlarla. Y eşittir x kare ya da bir saniye bakayım. Evet, burada da arkadaşlar bayağı bir soru var. İstersen şöyle yapalım. Burada videomuzu durduralım. İkinci bir video çekelim. Hem sizin için de daha faydalı olur. Uzun videolar dikkat dağıtıyor bir süre sonra. Evet, ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.